Arkadaşlar merhaba, yeni bir fırsat hissesiyle karşınızdayım. Sizlere bugün Akbank'ı inceleyeceğim. Akbank'ta öncelikle yabancı alımları ne durumda ona bakalım. beş yıldızlı iki tane e, majör fonun yer aldığı görülüyor. Bunlardan birinden çıkış oldu, birinden ise e, güzel bir miktarda artış var. E, hoş bir görüntü. dört yıldızlı ise oldukça bol sayıda şirket yer alıyor. Bunlardan e, Invesco yüzde dört virgül altmış bir ile önemli bir miktarda kısmını e, Akbank'a ayırmış ve iki defa e, yüksek alım gerçekleştirmiş. Topa, toplama geldiğimde ise yedi yüz seksen bir milyonluk bir lot sayısına ulaşmış. yüz beş milyonluk ilave lot ile, yani bir yüzde on üçlük bir artış olmuş aşağı yukarı. Tarih olarak da zaten genellikle e, orta vade tarihlerdir. E, Mart ve Ocak ayı aralığında yer aldığı görülmekte. Tabi yabancılar da fırsata göre e, onlar da yatırımlarını şekillendiriyorlar. Nerede kazançlılık var? Duygusal bir hareket olmadan e, giriş çıkışlarını yaparlar. Hemen şöyle e, bankacılık endeksinin tekniğine bir bakalım. Haftalık logaritmikte bulunduğu seviye itibariyle e, genelde e, bir üst bantta hareket ediyor. Bir alt bantta yakın dönemlerde sarkmış durumda ve bunun da bir dip dönemini yaşadığı görülmekte. E, ben e, artık bu seviyelerden sonra bir e, trend başlangıcı olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Kişisel görüşlerim bunlar. Herkesin farklı bakış açıları ile borsa zaten o sayede güzel oluyor. Takas bu sayede gerçekleşebiliyor. Bana göre ucuz olan başkasına pahalı olabilir. Bu da e, takası gerçekleştirir. Hemen şöyle baktığımda günlükte bulutun altında oldu. Burada bir hareketliliğe başladığı görülmekte. Bulutun altında olması tabii negatiflik. Orta vadede bir dört saatlikte de bakarız. E, M A C D'nin e, pozitif kestiği görülüyor. Buradan da G E S indikatöründe al sinyali verdiği görülüyor. Bakın önemli bir kırmızı bölümden sonra e, buradan bir çıkma çabası var. Daha önceki kırmızı bölümden sonra güzel bir atak gelmiş. Yine bir e, ben atak bekliyorum açıkçası bankacılık endeksinden. Peki e, dört saatte durumlar nasıl? Bir de ona bakalım. Evet. dört saatte e, yine bulutun altında olduğu görüyor. Süper trendini de kıramamış haliyle. Süper trendde aşağı yönde gelmeye devam ediyor. E, ve son olarak da e, pardon, buradan süper trendin bir pozitif verdiği görülmekte. Burada bayağı bir şaşırmış. Şu anda bir pozitif verdiği görülüyor. E, bankacılık endeksine burada G E S'te de bir e, pozitiflik var. E, Bill Williams de yine yukarı yön vermiş. Açıkçası orta vade için bu bulutu artık zorlamaya doğru e, gider. Tabi bulutun kırılması asıl e, trend başlangıcıdır. Belki burada bir süre daha e, tıkanıp daha sonrasında atakta yapabilir e, bankacılık endeksi.
Biz artık gelelim Akbank'ta durumlar nasıl? Öncelikle haftalıkta bir bakmak istiyorum. E, piyasa defter ortalaması ile. Bakın piyasa defter ortalaması şirketin yıllardır düşmüş. Şu şekilde bir düşüşü var. E, iki bin on yılından e, bir şöyle baktığımız zaman seviyelere bir yetmiş birlerden bugün sıfır otuz altılara sıfır kırklara kadar düştü. Ve e, artık en dip seviyeleri, böyle bir tarihi bir dönemi yok. F K'sında şöyle baktığımızda dört on üçlerde bir kere F K'sı daha aşağı seviyeleri görmüş. Hemen ona bir bakalım. Bakın şu seviyeler F K'nın daha aşağı olduğu dönemlermiş. Buradan da bir atak gelmiş. Yine gayet güzel düşük olduğu bir seviye. Ve piyasa defter değeri zaten tarihi zirvesinde ve bir atak gelme potansiyeli teşkil ediyor. Akbank'a şöyle bir günlükte bir bakalım. Günlükte burada bir al sinyali geldiği görülüyor G E S indikatöründe. Bulutunun altında şurada düşen trendini de kesmesi gerekiyor. Kırması lazım. Maalesef daha biraz daha erken e, uzun vade için e, alım fırsatına e, bu noktanın en azından kırılması gerekiyor. Şöyle atak gelirse beş yirmi beşlerin e, kırılması gerekmekte. Hem e, burada M A C D de pozitif yakmış. Gayet hoş. E, ama biraz daha bekletir. E, orta vadede peki nasıl durumlar? Orta vade sinyal vermiş mi? Evet, orta vadede bir sinyal var. E, buradan bir al sinyali vermiş. Burada da G E S indikatörü de veriyor. Bill Williams'te hacimlilik de yavaş yavaş arttığı görülüyor. E, görüntü hoş. Peki e, daha önceki performanslarında nasıl olmuş? E, Alsat e, R S I M A C D indikatörünün. Ona bir bakalım. Hemen şöyle aşağı doğru inelim. bir doksan altılardan iki bin dokuz yılında bugün fiyatı beş liralar gibi, yani iki buçuk kat kadarlık bir yükselmiş. Burası ise şöyle baktığımızda gayet güzel, on bin lira, beş yüz bin liralara yaklaşmış. Neredeyse elli katlık bir performans olmuş. Gayet başarılı olduğunu düşünüyorum performansının. Burada tekrar bir al sinyali vermiş. yüz doksan altı harekette bu miktarlara gelmiş ki burada ben on binde dört buçukluk yine e, alsattaki e, kesintiyi de düşüyorum. Aracı kurumunun bu sayede e, daha iyi bir e, değer göstermiş oluyor. Şöyle hemen bir hatırlatmada da bulunmak istiyorum. E, kanalıma katılan da destekte bulunursanız birçok e, ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Öncelikli videolar olmak üzere orta vadeli takip serime, e, analiz tablolarıma birçok burada borsa ile ilgili analizlerim yer almakta. Sektörün efendileri tablolarına, Yıldızlar serisine, yine endeksin yıldızlarını buradan e, bulmaktayım. E, BIST e, katılım elli endeksinde yer alan şirketler içerisinden de yine e, burada güncellemelerle e, ilk üçü buluyorum. Bedelli sermaye arttırımını şirketlere katabileceği hızla ilgili bir e, anlatım tabloma ulaşabilirsiniz ve eğitim tablomu, sizler de e-tabloyu buradan kopyalayarak veya eğitimlerini de izleyerek kendi portföyünüzü rahatlıkla oluşturabilirsiniz. Ayrıca kullanmış olduğum indikatörler de burada yer almakta. Son olarak da e, yeni hazırlamış olduğum fon tablom var. E, en beğenmiş olduğum fon türlerinden ilk üç şirketi kendi piyasa beklentim oranında e, performansını inceliyorum. Birinci sıradaki olanlar yüzde kırk, ikinci sıradaki yüzde otuz beş, üçüncü sırada yer alan yüzde yirmi beşlik bir etkisi oluyor bu performansa. E, bunu da an ve an takip edebiliyorlar. Bunlarda da güncellemeler gelecek dönem dönem. Evet, Akbank için e, anlatmak istediklerim e, bunlar. Uzun vade için en azından bir iki katlık bir potansiyelinin olduğunu düşünüyorum. Şöyle tekrar haftalığa bir dönelim, e, bir daha bakalım. Evet. Bulunduğu bölge dip seviyesinden buradan bir atak geldiğinde aşağı yukarı iki kat, iki buçuk katına kadarlık bir potansiyel teşkil etmekte bu piyasa defter oranları ile. Yeter ki şu faiz oranları biraz daha düşsün, e, bankaların ciroları biraz daha artarsa e, oldukça önemli ataklarda, e, daha iyi ataklarda o zaman gelebilir. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. E, bir de yorum atarsanız e, çok memnun olurum. E, e, görüşleriniz ve sorularınıza içtenlikle cevap vermeye gayret ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.